Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Koç Holding'i inceleyeceğiz. KCHOL'de son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında burada belli bir süre yatayda kalmasının ardından Aralık-Ocak ayı gibi 129 seviyesinden güzel bir trend oluşturarak şurada trend çizginin üstünde aslında trend hareketini görüyorsunuz. 270 seviyesine kadar çıkmış. Yatırımcısına %100'ün üstüne yine bir getiri sağlamış ancak burada kazançlarını koruyamamış ve oluşan satışlarla kar realizasyonlarıyla birlikte bir düzeltme olmuş. Bu düzeltme sonrası hisse fiyatı 207'den tekrardan destek bulmuş. Buradan oluşan destekle de birlikte yönünü yukarı çevirmeye çalışıyor. Cuma günü de %1'in üstünde pozitif bir fiyatlamayla 226 seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Şimdi kısa vadeli trade eden arkadaşlar özellikle hisse fiyatı 225-223 üstünde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecektir. Bu da bizi kısada 270 seviyesine götürür. İsteyen alsatçı trade eden arkadaşlar buradan risk alıp bu seviyelerden satabilir. Size yine %20'ye yakın bir getiri sunar Koç Holding tarafında. Burada risk almanız durumda. 225'in altında fiyatlamalarda alt bölgelerde 216 ve 207 seviyesi önemli destek noktaları. Hisse fiyatı burada yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilirse tekrardan 270 hedef olacaktır. Ancak 223'ün altında kalırsa da tekrardan bir satış baskısı görmemiz mümkün. Böyle bir durumda da dediğim gibi 216 ve 207 destekleri takip edilmeli arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi net bir yukarı yönlü trend hareketimiz var ve şu anda da bu trend çizgisinin üstünde yükselişlerimizi sürdürüyoruz. Zaten şurada görüyorsunuz trend çizgisinden bir uzaklaşma oluyor ve hisse tekrardan bu ana trend çizgisine doğru bir geri çekilme kaydediyor. Trend çizgisinin üstünde kaldığı sürece, yani 225'in üstünde kaldığı sürece kısa vadede pozitif fiyatlamaların devamını görürüz. Bu da bizi 270 seviyesine götürür. İsteyen kısacı alsatçı kısa vade işlemi arkadaşlar bu seviyelerden satabilir. Dirençlerden genellikle zaten satışlar oluşur. Satışlar sonrası yukarı yönlü hareketlerini sürdürebilirse çok fazla bir geri çekilme olmaz ve toparlanır. Tekrardan trendini devam ettirebilirse de 322 seviyesi de Koç Holding tarafında hedef fiyat olarak takip edilebilir. Burası önemli. Daha üst banda şu ana kadar geçemedi. Biraz sonra göstereceğim arkadaşlar. Ancak dediğim gibi geri çekilmelerde 207'nin altında stop loss seviyesi olarak kullanabilirsiniz. Orta ve uzun vade toplayacak arkadaşlar 207'nin altında da tekrardan bu bölgelere çok fazla bir geri dönüş olacağını sanmasam da arkadaşlar burada trend çizgisine bir düşüş olursa da kademeli alımlar yapabilirsiniz. Burası Koç Holding için uygun seviyeler diyebiliriz. Yani 207'nin altında 190 seviyesine bir düşüş olursa Koç Holding için uygun bir alım seviyesi olarak bu seviyelerden de risk alabilirsiniz. 207 önemli destek altında satış baskısı sürer.
Kısada 225'in üstünde kaldığı sürece de 270 seviyesi hedef olacaktır. Zaten burada trend çizgisi kırılmadığı sürece, yani 216 desteği bile kırılmadığı sürece arkadaşlar bu alt destek bantlarını unutmak gerekiyor ki destek altında kalırsa biraz daha satış baskısının devam ettiğini görebiliriz. Ancak yine 207 bölgesi gelmesi durumunda buradan da alıcılar tekrardan burada talep oluşturacaktır. Kısada 225 üstü pozitif, şu anda 226 seviyesindeyiz. Bu bizi 270'e götürür. 270'ini geçebilirse de 322 seviyesi Koç Holding'de hedef fiyat olacaktır. 322 neden önemli? Hemen göstereyim. Şöyle uzun süre bir devam eden aslında burada bir trend hareketi var. Görüyorsunuz kırmızı çizgi ve mavi, daha doğrusu kesik trend çizgisi içinde çok güzel yukarı yönlü bir trend oluşturmuş ve bu trendde de fiyat hareketlerini sürdürüyor. Yani üst hedefler için işte 500 seviyeleri için uzun vadede kesinlikle 322-325 bandının üstünde fiyatlamalar yapması gerekiyor ki Koç Holding tarafında burada bir katlama oluşsun. Bu katlamayla birlikte bant değişsin. Bant değişimiyle de birlikte tekrardan dediğim gibi 500 seviyesi üstündeki fiyatlamalar gündeme gelsin. Ancak 322-325 bölgesi geçilmediği sürece fiyatta şurada gördüğünüz gibi tekrardan bir düzeltme hareketi gerçekleşebilir. O yüzden bu seviye önemli. Kısaca isterse buradan satar, biraz daha orta vade tutacağım derlerse de 325-320 bölgesi takip edilebilir arkadaşlar. Koç Holding teknik olarak bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.